Merhaba sevgili izleyiciler. Bu hafta İç Ege'de bereketli ovaların arasında dolaşacağız. Uğramayı planladığımız ilçeler lezzetli yemekleriyle ünlü. Yani anlayacağınız bu haftada damağımız yine bayram edecek. Yolumuz uzun. Onun için vakit kaybetmeden yola çıkalım. Bakalım hangi lezzet durağında hangi yemeklerin tadına bakacağız. Lezzet durakları yolculuğumuz Bozdağ'daki Gölcük'ün kıyısından başlıyor. Nazilli'ye geldiğinizde nerede yemek yiyeceğim diye bana sorarsanız eğer size kervan, kebap ve lahmacun salonunu hararetle öneririm. Eğer etle aranız iyi değilse hemen bitişiğinde tavuk kebabı, tavuk döneri de yiyebilirsiniz. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Merhaba Müslüm Bey.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
Buyurun, ıslanmayalım. Osman Usta, hangi kebabı yapacağım bize?
Abi lokantamıza has olan kervan yapıyoruz. Spesiyel karışık.
Nelerden oluyor o?
Adana'dan oluyor. Şiş, domatesli kebaptan oluyor. Izgaradan.
O zaman önce şeyi yapalım. Spesiyelli sizin özel kebabınızı yapalım.
Yapalım abi.
Nasıl yapıyorsun? Bunun neler koyuyorsun etin içine?
Öncelikle kuyruğumuzu etimizi zırhla çekiyoruz. Bunları güzelce tuzlayıp birbirine yedirdikten sonra iki kısma ayırıyoruz. Yarısını Adana, yarısını Urfa kısmına ayırıyoruz.
Urfa'ya ne katıyorsun? Ekstra.
Urfa'ya biz ekstradan tadı lezzeti kaçmasın diye fazla bir malzeme kullanmıyoruz. Baharat falan kullanmıyoruz. Sadece kuyruk ve kendi eti.
Peki Adana'ya?
Adana'da gördüğünüz gibi kırmızı biber ve maydanoz katıyoruz.
Hı.
Ayrıca bizim Urfa'dan gelen kırmızı pul biberimiz var. Kebaba sade.
Acılı oluyor yani o.
Acılı sadece Adana kebabına kullanıyoruz veyahut da bu terbiyeye kullanıyoruz bunu.
Peki bu terbiyeyi nasıl yapıyorsun? Neler var içinde?
Bunun terbiyesi zeytinyağı, pul biberi, yoğurt, salça. Fazla öyle bir baharat kullanmıyoruz.
Ne kadar kalıyor?
Bir günlük dinlenmeye kalıyor. Yani
Dinlenmede kalıyor. Sonra kebabı yapıyorsun.
sonra kebabı pişirmeye bırakıyoruz.
Buyur yap bakalım.
Bizim kebaplar genelinde biz tartarak yapıyoruz. Hepsi de 120 gramdan ibaret oluyor.
Ne kadar koyuyorsun ya? Ne kadar?
120 gram.
120 gram.
Evet. Devamlı terazimizden bunu tartıyoruz.
Evet.
Bir kebabın hakkı neyse onu veriyoruz.
Onu veriyorsunuz.
Evet.
120 gram.
120 gram.
Önce Urfa'yı takıyorsun mu?
Önce Urfa'yı takıyoruz. Çünkü Adana'nın acısı Urfa'ya geçmesin diye.
Hı. Bir de şurada et doğranıyor Osman Usta. O ne? İnce ince etler.
Biz kasaptan bunu özel olarak kendimiz seçiyoruz. Buraya getirip ince ince açıyoruz. Bunu siniri yalnız önceden bunu sinirini hepsini tek tek ayıklıyoruz. Sinirini ayıkladıktan sonra bunu yaprak kısmını ayrı, kırıntısını ayrı. Kırıntısını genelde kebap etine kullanıyoruz. Bunu da bizim yatık döner var. Yatık dönere kullanıyoruz biz bunu.
Ha, bu etler döner şişine geçiriliyor.
Döner şişine geçiliyor. Biz bununla en azından sabahleyin 2 saatimizi rahatlıkla veriyoruz yani. Sırf sinir içine gitmesin diye.
Sinirleri temizlemek için.
Evet, ayıklaması için.
Peki devam et bakalım Osman Usta.
Şimdi karışın içine giren şişlik etini saplıyoruz. Bizim şişlik de danadan oluyor. Dana genelden bu 140 gram 150 gram arasında.
Peki bu kaç gram? Bu da mı 120? Değişiyor.
Evet.
Bu dana.
Bu dana. Porsiyon olarak 8 adet saplıyoruz biz bunu. Zaten onu da olsun, tavuk da olsun, etler hepsi biz terazi olarak. Terazi devamlı elimiz.
Domatesli de var böyle. Yapmışsın daha önceden.
Evet. Yapmışız. Hazırında var.
Şimdi bir de tavukları mı saplayacağım?
Evet.
Galiba.
Bunları ocağımızdan pişirmeye bırakacağız şimdi.
Kervan lokantasının diğer bir özel yemeği de tavuk germeç.
Tavuk germeç.
Osman Usta nasıl yapıyorsun? Tavuğun neresi burası?
Abi tavuğun inciğinden yapıyoruz biz bunu.
Budur yani, bu etini.
Evet, kasaptan getiriyoruz. Bunu da aynı derisini falan ayıklıyoruz. Ayıkladıktan sonra buna da özel bir terbiye hazırlıyoruz.
Ne o var içinde onun?
Bunun terbiyenin içerisinde de kimyon, zeytinyağı, yoğurt, salça ve kekik.
Bunu buna mı buluyorsun?
Bunu buna terbiye ediyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra ızgaramıza koyup pişiriyoruz.
Nasıl, bunu seviyor mu buralılar?
Evet, Nazilli halkı seviyor.
Nazilliler seviyor.
Zaten burada pek yapan da yok. Biz ilk bunu biz yaptık Nazilli'de.
Bir tek siz mi yapıyorsunuz?
Germeç olarak.
Bunu da ızgaraya koyduk.
Bunu da ızgaramıza koyuyoruz. Bunun yanına domatesini, Yeşilliği falan.
Tamam, hepsini ızgaraya koyacağız şimdi.
Evet.
Hadi bakalım.
Al başımdan bu sevdayı, götür yara.
Müslüm Bey, nereden aklınıza geldi buralarda Ege'de bir Urfa lokantası açmak?
Efendimiz 82'den beri Burdur, Denizli, Nazilli, Nazilli halkına 5 yıldan beri hizmet vermekteyiz. Genelde damak tadı verdikten sonra bizim işlerimiz fevkalade güzel.
Nazilliler seviyor mu o kebabı?
Seviyor efendim. Daha doğrusu sevdirdik yani.
Yani sevdirdiniz.
Evet.
Nazilliler sadece pide severler gibime gelir.
Evet, pide ama işte bize hizmet açtıktan sonra genelde mesela kebap çeşitlerimiz olsun, dönerimiz olsun, lahmacunumuz olsun. Damak tadı verdikten sonra hani işler millet yavaş yavaş şey oldu.
Peki döneri niye dik takmadınız da yatırdınız?
Efendim döneri biz odun ateşinde piştiğinden dolayı yatı olması daha makbul gördük ve daha lezzetli oluyor.
Daha iyi oluyor. Seviliyor mu döneriniz?
Seviliyor, fevkalade seviliyor.
Her gün bir tane takıyorsunuz.
Sabah bir, akşam bir, yani çift döner takıyoruz biz.
Ha.
Yani
Peki öğrenciler de geliyor mu?
evet, öğrenciler de geliyor.
Fiyatlar makul galiba.
Fiyatlarımız gayet uygundur. Yani her kesime hitap edecek şekilde fiyatlarımız uygundur yani.
Peki çok teşekkür ediyorum Müslüm Bey.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun.
Sağ olun, bize teşekkür ederiz.
Selanik içinde selam okunur. Aman aman, Selamın sevdası be dostlar, cana dokunur. Selamın sevdası be dostlar, cana dokunur.
Kervan lokantasında yediğim kebaplar bana Urfa'da yediklerimi aratmadı. Urfalılar kızmasın ama Nazilli'deki kervan lokantasında yediklerim hatta biraz daha lezzetliydi. Size de öneririm.